Merhaba arkadaşlar, ben pratikhack. Bugün sizlere GTA'da en çok istediğiniz şey olan RP hack'i gösteriyorum. Arkadaşlar hilemizin kullanımı basit. Şu şekilde size dosyalar atacağım. Ama önce yapmanız gereken şey arkadaşlar, eğer hala yüklüyse veya başkasından yüklediyseniz şu common GTA 5 klasörünün içindeki ekstra dosyaları silmek, hile dosyalarını. Oyun temiz olmalı. Ondan sonra arkadaşlar işte Steam'den oyunumuzu online olarak çalıştırıyoruz. Play GTA Online dedikten sonra safe mode veya güvenli fark etmiyor arkadaşlar. Oyunu nasıl açacağınız. Oyun çalıştırılıyor. Oyun açtıktan sonra hilemizi açacağız. Size verdiğim ayarları yapacaksınız. Ve ondan sonrasında arkadaşlar level kasabileceksiniz. Bu arada arkadaşlar şöyle göstereyim kanalıma. En son paylaştığım videoya girdiyseniz fark etmişsinizdir. Hani çok fazla yorum geliyor. Abi RP ve para hilesi lazım diye. Ben de siz istediğiniz diye yapıyorum. RP ve para hilesini online için. Bakın RP var mı şeklinde. Bunun gibi sorular var. Para ve RP soruyorsunuz. XP ve para. Arkadaşlar bu arada arkadaşlar hileden ban yiyenler var. Ban konusunda ben sizi video içerisinde uyardım. Bu mod menüdür. Ban riski yüksektir diye. Onun dışında arkadaşlar bu şu anki videodaki kaydettiğim ile mod menü değildir. Yani ban riski %5 ile 15 arasıdır. Çok düşüktür. Onun dışında hile güncel mi değil mi, ban yememek için tıkla kısımlar var. Ben bunları süs olsun diye bırakmıyorum. Siz bakın diye bırakıyorum. Şimdi arkadaşlar şöyle bir siteye bakalım. Kendi sitemiz tabii ki de. Ben sizlere link olarak veriyorum. Siz bakıp bakmamak sizin elinizde. Web sitemizden hilelere bakabilirsiniz. Şu an 502 o bağlantı hatası var şu an. İnternet bayağı bir yoğun anlaşılan. Şimdi ben sizlere direkt hilemizi göstereceğim. Hilenin özelliklerini göstereceğim. Ve hileyi göstereceğim. Fazla yapacak bir şey yok arkadaşlar. Oyuna girmeyi bekliyorsunuz GTA Online'a. GTA Offline dedim. Offline dedim değil mi? Aynen offline dedim. Ha? Ha, tamam. Aynen arkadaşlar. GTA Online'a girdikten sonra hilemizi yönetici olarak açıyorsunuz. Ve normal tuşlar ile kullanıyorsunuz. Aşağı, yukarı, sağ, sol tuşlar ile hilemizi kullanıyorsunuz. Enter tuşu aktif ediyor. Yani Enter giriyor onaylama arkadaşlar. ESC tuşu ile ise geri gelme tuşu hilede.
Hilemizin şöyle bir klasörü mevcut arkadaşlar. Ben size içeriği göstereyim hemen. Bu arada hilenin virüs total linklerini de yine açıklama kısmında değil, açıklamada verdiğim site kısmında bulabilirsiniz. Script özellikleri var. Burada zaten RP script'i görebiliyorsunuz. Menü, Max GetX. Hilenin görünümü şöyle arkadaşlar. 1.38x diyor. Siz bunun 1.38 yaptığına bakmayın arkadaşlar. Bu şu an 1.40 için güncel. Pencereyi kapatıyoruz. Offset'i siliyoruz. Her seferinde offset dosyasını silin. Oyun size ban atmasın. Yani hileyi kullandıktan sonra hileyi silmenize gerek yok. Sürekli benim videolama bakarsanız hile fixlendiğinde fixlenmiştir yazıyorum. Şurada uncompressed falan fark edilmez diyor. Hileyi çalıştırdığınızda ve kapatırken yeni bir offset oluşur. Bu offset dosyasını silmeniz ban yememeniz için yeterli olacaktır arkadaşlar. Şimdi Play GTA Online demiştik. Online'a girmeye çalışıyoruz bakalım. Online'a girdikten sonra hileyi ve özelliklerini sizlere en hızlı ve en mükemmel şekilde anlatacağım. Bu arada seste yine sıkıntılar olabilir, kusura bakmayın. Bu arada arkadaşlar şöyle bir soru soruyorum sizlere. Hani bunu yorum olarak yazabilirsiniz yanıtını. Videolarda, hile videolarında direkt full hileyi mi atayım, yoksa hani böyle az sizi de eğlendirmek için montaj yapayım mı diye bir soru soracağım. Hani direkt hileye at derseniz 20 dakikalık upuzun sıkıcı bir video çıkabilir. O yüzden kusura bakmayın. Montaj yap derseniz de montaj yapacağım. Hemen hemen her şeyi 5-10 dakikada anlattığım eğlenceli bir video, kısa olacak. Yani şu anki bu gereksiz konuşmalara gerek kalmayacak. Her şeyi anlatacağım. Şimdi online'a birazdan girer arkadaşlar. Hilede eski bir taktik vardı biliyorsunuz. Human Labs'e TP olup RP çalıştırın diyordum. Şimdi bu hilede biraz daha farklı arkadaşlar sistem. Şimdi oyunumuza girdikten sonra arkadaşlar yapacağımız şey GTA 5 Mike's GTA Hacks'i çalıştırmak. İşte GTA Hacks'i çalıştırdıktan sonra burada istediğiniz ayarlamaları yapabilirsiniz keyfinizce. Mesela burada arkadaşlar araç ayarı var. Bu aracın güçlerini falan ayarlayabiliyorsunuz. ESC deyip şöyle arkadaşlar teleport kısmına geliyoruz. Teleportta arkadaşlar Special Teleports'a geliyoruz. Special'a. Special dedikten sonra Frank's Out var ya da Michael's House, Franklin, Lester. Burada arkadaşlar Franklin, Michael, Lester var. Mesela Frank's Out, aynen. Lester'ın evi de var. Benim önerdiğim yer Frank'in halasının evi. Franklin'in halasının bir evi vardı hikaye modunda hatırlarsanız. Oraya geliyoruz ve geri tuşuna ESC ile geri tuşundan çıkıyoruz. Eve teleport olduk gördüğünüz gibi. Şimdi arkadaşlar hilede script kısmına geliyoruz. Menüde aşağı yukarı tuşlarıyla script'e geliyoruz. Ve burada RP script'i açıyoruz arkadaşlar. Ve gördüğünüz gibi hemen level kasmaya başladı hile. 372 level olduk ve şu an 373 leveliz. Gördüğünüz gibi bu şekilde rahatlıkla level kasabilirsiniz. Bekliyoruz arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar Cheat Engine programıyla yapılan hilelerde kesinlikle güvenmeyin. Yani işte Cheat Engine'i açıyor, CT dosyası orada tuş aktifleştiriyor falan. Ban riski gerçekten yüksek. Denedim ve benim kullandığım yan hesaplarımdan biri ban yedi. Eğer yemeseydi sizlerle paylaşacaktım. İnternette bir arkadaşım önermişti metodu. O yüzden siz de görürseniz hani aldırış etmeyin çünkü gerçekten dandik bir şekilde ban yiyorsunuz. Hilede göreceğiniz şekilde şu an rahat bir şekilde RP script ile kasabiliyorsunuz. İşiniz bittikten sonra arkadaşlar script'te RP script'i kapatın. Ardından player'a gelip burada wanted level'i 0 yapıp enter'layın ve wanted level'iniz sıfırlanıyor arkadaşlar. Teleport ile tekrar yerlerinize gidebilirsiniz. Online diyelim. Mesela online'da arkadaşlarınızın yanına ışınlanabilirsiniz. <laughs> Oyun çöktü. Yok. O adamın yatındaymış. Neyse bir şey olmaz. Adamın yatına ışınlandık arkadaşlar. Hem de içine. Ve şimdi bizi yattan çıkarttı. Sıkıntı yok. Ben sizlere sadece hileyi gösteriyorum. İşte car özelliği var arabamıza. Weapon özelliği, silah özelliği falan. Hile klasik hilelerle aynı hemen hemen. Yani ek olarak sadece birkaç özellik var. Şöyle tabancayı gösterelim. İşte yani silah özellikleri falan var. Ölümsüzlük yokmuş. Açmamışım. Hilemiz bugünlük bu kadardı arkadaşlar. Kanalımıza abone olup videoya like atmayı unutmayın. Bir sonraki hilede görüşmek üzere. Gördüğünüz üzere rahatlıkla level kasabiliyoruz. Ha bu arada arkadaşlar not olarak şunu da ekleyeyim. Hilede kesinlikle level kasarken işte 5-6 saat boyunca açık bırakmayın. 1 saat açın, yarım saat oyunu kapatın, 1 saat geri açın. Yani bu şekilde arkadaşlar. İyi günler, iyi oyunlar. Kanalıma abone olup videolara like atmayı unutmayın. Bir sonraki videomda görüşmek üzere.